Evet gençler, bugün yirmi birinci föydeki e, soruları çözeceğiz. Föyün sonundaki sorulara bir göz atacağız. E, ilk sorumuzdan başlayalım. Şöyle büyütelim biraz da. Ben size bir yirmi saniye, on beş yirmi saniye zaman vereceğim okumanız için. Karışıklık olmasın. Önce siz içinizden bir okuyun. Sonra beraber okuyup çözelim yine. Evet, başlayalım. Kapitülasyonların kaldırılması, azınlıkların Türk vatandaşı sayılması, yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması. Yukarıdaki gelişmelerin aşağıdaki bütünleyici ilkelerin hangisinin bir gereği olduğu savunulabilir? Burada öncelikle bütünleyici ilkeleri bileceğiz gençler. Hatırlarsanız föyün en başında ben size bunu yazdırmıştım. Atatürkçülüğün düşünce sisteminin e, altı özelliği vardı diye. Bu altı özelliğin hangi ilkeye denk geldiğini yazmıştık. Hatta bir tekrar etmek adına şurada da göz atabiliriz yine. Şöyle. Mesela ulusal egemenliğin cumhuriyetçiliğe, ulusal bağımsızlığın milliyetçiliğe, bilimselliğin laikliğe denk geldiğini biz o föyün başında yazdırmıştık. Bunlar Atatürk'ün düşünce sistemi. Bu düşünce sisteminin hangi ilkeye denk geldiğini bileceğiz. Bunlar yorum biraz da, hani illaki ezberlemenize gerek yok. Ulusal egemenliğin cumhuriyetçiliğe denk geldiğini tahmin edersiniz. Yine aynı şekilde bağımsızlığın da, e, laiklik yine aynı şekilde akılcılık ve bilimselliğin de denk geldiğini, birbiriyle örtüştüğünü göreceğiz. O zaman sorumuza bakalım. Sonra tekrar bu tablomuza dönelim. Sorumuzda bize ne demiş? üç. Bize üç inkılap vermiş. Bakalım kapitülasyonların kaldırılması, azınlıkların Türk vatandaşı sayılması. Bakın anahtar kelimelerimiz vardı ilkelerden, unutmayalım. Yine yabancıların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması. Bunlar sizce hangi ilkeyle ilgiliydi? Milliyetçilik ilkesiyle ilgiliydi. Tablomuza baktığımız zaman milliyetçilik ilkesi hangi düşünce sistemine geliyordu gençler? Bağımsızlığa geliyordu. O zaman ne diyoruz? Özgürlük ve bağımsızlık diyoruz gençler. Yani bunlar biraz da yorum soruları oluyor aslında gençler. Yani yorum tarzıyla yapacağımız sorular oluyor. O yüzden soruları okurken dikkat edelim. Bütünleyici ilkeleri bilelim. Hangi düşüncenin hangi ilkeye denk geldiğini de yine aynı şekilde bilmiş olalım gençler. Bakın dikkat ediyorsanız soruyu çözmek için önce ilkeyi buldum anahtar kelimemden. Sonra o ilkenin hangi düşünce sistemine denk geldiğini gördüm gençler. Buna dikkat edelim. Yine ikinci soru. İçinizden önce bir kısa bir şekilde okuyun. Çözmeyin, sadece okuyun anlamak adına.
Başlayalım. Türk ulusu yurt içinde aynı ulusa ait olma duygusu ile hareket etmeli. Yine anahtar gördüğümüz kelimeleri çiziyoruz. Hareket etmeli. Beraber yaşama arzusu içinde olmalıdır. Düşüncesinin hangileriyle örtüştüğü söylenebilir. Aynı ulusa ait olma duygusuyla hareket etmeliden biz ulusal bağımsızlık olduğunu anlıyoruz. Bağımsızlığa önem verildiğini görüyoruz. Yine beraber yaşama arzusu olması milli birlik ve beraberlikle örtüştüğünü görüyoruz. Ama ulusal egemenliğe dair burada bir ibareyi fark etmiyoruz gençler. Soruları okurken özellikle e, önemli gördüğünüz yerlerin altını çizerek e, cevaplara ulaşalım. Ulusal bağımsızlık ve milli birlik beraberlikle örtüştüğünü görüyoruz bu e, düşüncenin. O zaman cevap şıkkımız ne oluyor? Denizli diyoruz gençler. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuzu yine içimizden bir okuyalım. Bize laiklik doğrultusunda yapılan inkılapları göstermiş. Aslında videoları dinledikten sonra benim yorum yaptığım yerleri yanına yazmışsanız bu soruları çözmek sizin için çok zor olmayacaktır gençler. Ve bu inkılapların hangi e, alana denk geldiğini bize söylüyor. E, halifeliğin kaldırılması, hatırlarsanız halifeliğin kaldırılmasıyla din ve devlet işleri birbirinden ayrılmıştı. O zaman biz buna ne diyoruz? Siyasi diyoruz gençler.
Siyasi.
Çok güzel. Tekke ve zaviyelerin kapatılması. Bu da insanlar o dönemde türbelere, tekkelere, zaviyelere giderek medet umuyorlardı. Bunu da engellemek adına tekke ve zaviyeler kapatılmıştı. O zaman bu da hangi alanla ilgilidir? Toplumsal alanla ilgilidir diyoruz. Yine medreselerin kapatılması. Hatırlarsınız Osmanlı'da medreseler de vardı. Yine Avrupa tarzı okullar da vardı. Ama Cumhuriyet döneminde bütün okullar Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştı. Bu sebeple de medreselerin kapatılması eğitim ile ilgilidir diyoruz. O zaman cevap şıkkımız hangisine denk geliyor?
C.
Ceyhan'a denk geliyor gençler. Yani dikkat ediyorsanız bunlar hep e, yorum olan sorular. Yani sadece bizim okuyup ezberlememiz gereken olaylar, durumlar, maddeler değil gençler. Bunun yanına mutlaka yorumlarımızı ekleyelim. Mutlaka analizini yapalım. O zaman soru dörde geçelim.
Soru dördü okuyalım. Burada biraz daha böyle görmediğimiz bir kavram var. Hatta beraber yapalım onu okurken. Metrik sisteminin kabulü, saltanatın kaldırılması, Kabotaj Kanunu. Yukarıdaki gelişmelerin aşağıdaki Atatürk ilkeleriyle eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir diyor gençler. Bakalım metrik sisteminin kabulü, önce biraz bundan bahsedeyim size. Metrik sistemi metre sistemi oluyor gençler. Osmanlı'da arşın, endaze, okka yerine Cumhuriyet döneminde metre, kilo, gram gibi ölçü birimleri getirilmeye başlandı. Niye? Biz Avrupa ile bir ekonomik ilişki içerisindeyiz. Avrupa'da bu sistemi kullanıyor. Metreyi, gramı kullanıyor. Biz de Avrupa'da yaptığımız bu ekonomik ilişkilerde problem yaşamamak adına metrik sistemine geçtik. Yani metre sistemi diyoruz. Bugün kullandığımız metre, kilogram ölçü birimleri var ya, onlara geçtiğimiz sistem. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Biz eski sistemi kaldırdık. Yerine Avrupa'nın kullandığı çağdaş bir sistem getirdik. Köklü bir değişiklik yaptık. Köklü değişiklik hangi ilkeye denk geliyordu? İnkılapçılık ilkesine denk geliyordu gençler. Dikkat edelim. O zaman burada E ile D kaldı, B ile E kaldı. Yine ikinci maddemizden devam edelim. bire inkılapçılık dedik. Çünkü köklü bir değişiklik var. Eski sistem kaldırılmış. Yeni bir sistem getirilmiş. Ama bu sistem de çağdaş, batıdan aldığımız bir sistem. Unutmayalım. Saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılmasıyla milli egemenlik yolunda önemli bir hamle yapılmıştı. Saltanatın kaldırılmasıyla egemenlik millete verilmişti. Millete verilme noktasında önemli bir adımdı. O zaman e, milli egemenlik, hatırlarsanız anahtar kelimemiz hangi ilkeyle ilgiliydi? Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgiliydi. Bakın E'yi de eledik. Dikkat edin. Yine Kabotaj Kanunu. Bu kanunu hep şaşırıyoruz demiştim size gençler. Karıştırıyoruz demiştim. Milliyetçilik ilkesinde işlemiştik biz bunu. Neydi bu? Ee, Türk limanlarındaki işletmeciliği yabancılardan alıp Türk gemicilerine veriyordu. Bakın bize veriyor. Yabancılardan alınıyor, Türklere veriliyor. Türk nedir o zaman bu da? Milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir diyoruz. Dolayısıyla cevap şıkkımız ne oluyor gençler? Bursa diyoruz gençler. Bakın hep dikkat ediyorsanız yorum yaparak ilerliyoruz. Bir şeyler katıyoruz, ilerliyoruz. Okuyarak yapmıyoruz. Direkt okuyarak yapmıyoruz. O yüzden bu yorumları unutmayalım. YouTube'da dinlerken yine üzerine not alabilirsiniz. Ama bu soruları çözerken gençler mutlaka benim o attığım üç videoyu dinlemeniz gerekiyor. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda bir önce bir içimizden okuyalım. Sonrasında çözelim.
Yukarıdaki gelişmelerin aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilişki olduğu söylenemez. İlişkili olduğu söylenemez diyor. Bakalım hepsini eşleştirelim. Burada direkt bizden bir eşleştirme istiyor. Soyadı kanunu hangi ilkeye denk gelmişti? Halkçılık ilkesine denk gelmişti hatırlarsanız. Herkesin bir soyadı vardı. Bu da e, hani verilen ünvanlar vardı soyadında. Soyadı kanunu gelmeden önce ağa diyorlardı, molla diyorlardı veya gaddar, ipsiz diye millete ayrıştırıcı veya e, e, onları biraz daha ön plana çıkaran ünvanlar vardı. Bunları engellemek adına soyadı kanunu yapılmıştı. Halkçılık ilkesiyle ilgiliydi. Yine Türk Tarih Kurumu demiş gençler. Bakın Türk Tarih Kurumu, hemen neyi alıyoruz? Milliyetçiliği alıyoruz. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması hatırlarsanız e, laiklik alanında yapılan inkılaplardan bir tanesiydi. Az önce gördük, sorumuzda da çözdük. Cumhuriyetin ilanı direkt cumhuriyetçilikle ilgiliydi. Burada devletçilik e, ilkesiyle ilgili bir inkılap göremiyoruz. Dolayısıyla cevap şıkkımız nedir gençler? Devletçilik diyoruz. Evet, burada bu soruyu da çözelim. Hatta bu soruyu beraber çözelim gençler. Bakın hemen e, bir anahtar kelimeyle bu soruyu bitirelim. Şöyle kırmızı da yapalım. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Atatürk'ün gençliğe hitabesindeki sözleri aşağıdaki hangi ilkelerle ilgili olduğu söylenebilir? Bakın, ey Türk gençliği demiş. Sonrasında evet Türk Cumhuriyeti demiş gençler. Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Ne olduğunu anlıyoruz burada? Türk ve Cumhuriyet, yani milliyetçilik ve cumhuriyetçilik diyoruz. Çok güzel gençler. Devam ediyoruz. Şimdi burada bir sorumuz var. Bir on beş yirmi saniye içimizden okuyalım. Sonrasında beraber çözelim gençler. Soruları okurken anahtar gördüğümüz yerleri mutlaka altını çizelim. Evet. Cumhuriyet döneminde yabancı okulların durumu bir iç sorun görülmüş. Bakın bir iç sorun görülmüş. Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcileri batılı devletlerle bu konuyu görüşmeyi kabul etmemiştir. Bu durumun hangilerinin benimsediği ortaya koymaktadır gençler diyor. Bizim kendi iç sorunumuz diyor. Kendi iç meselemiz. E, ne ile ilgilidir gençler? Direkt mesela bu bağımsızlıkla ilgili olduğunu anlıyoruz. Yine bizim sorunumuzun olması, başkalarının karışmasını istememiz, istemememiz ulusçuluk ilkesiyle de ilgilidir. O zaman cevap şıkkımız ne oluyor?
Denizli diyoruz. Yani burada batıdan aldığımız bir durum olsaydı, batıdan aldığımız bir yenilik olsaydı çağdaşlık diyecektik. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Kendi iç sorunumuz var, kendi meselemiz var. Kendimiz çözmek istiyoruz gençler. Burada temel meselemiz, ana temamız bu. Yine sekizinci soruyla devam edelim. Milli mücadelelere kişisel hırs değil, milli ideal, ulusal onur sebep olmuştur. Mustafa Kemal'in bu sözleri aşağıdaki ilkelerden hangisiyle doğrudan ilişkilendirebilir? Mustafa Kemal bu sözünde kişisel hırs derken e, milli mücadele tek kişinin yapacağı bir iş değil diyor gençler. Kimin yapacağı bir iş? Birlik, beraberlik, bütünlük içinde yapacağımız bir iş diyor aslında. Burada bunu söylemek istiyor. Ve burada birliğin, beraberliğin, bütünlüğün önemine değinmişse hangi ilkeyi alıyorduk biz gençler? Anahtar kelimemizi çok güzel, milliyetçilik diyoruz.
Milliyetçilik mi?
O zaman hemen işaretleyip diğer sorumuza geçebiliriz. Bu soru biraz uzun. Önce içimizden okuyalım, sonra beraber çözebiliriz. Atatürk'ün bir sözünü vermiş yine burada. Dinin bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanının emrine uymakta serbesttir. Biz dine saygı gösteririz. Düşünceye karşı değiliz. Biz sadece din işlerini millet ve devlet işleriyle karıştırmamaya özen gösteriyoruz. Burada hangi ilkeye değinmiş biraz da görüyoruz ki laiklik ilkesine değinmiş gençler. Atatürk'ün gerçekleştirdiği inkılaplardan hangileri bu düşünceyle ilişkilendirilebilir? Şeriye ve efkaf vekaletinin kaldırılması. Evet, bu şeriye ve efkaf vekaleti sosyal ve toplumsal ilişkilerde şeriata göre karar alıyordu. Dine göre karar alıyordu. Bu şeriye ve efkaf vekaleti kaldırılıyor. Yerine Diyanet İşleri Bakanlığı kuruluyor. Yani artık insanların din konusunda bir bilgi almak istiyorsa, din konusunda bir şey öğrenmek istiyorsa bunun da artık bir kurumu var. O da Diyanet İşleri Başkanlığı diyoruz. Yani din konusunda halkı aydınlatmak için kuruluyor. Bakın e, laiklik tamamen dine karşı değildi gençler. Biz bunu söylemiştik. Her dini eşit mesafede yaklaşıyordu. E, bunu da unutmayalım. Latin alfabelerinin kabulüyle herhangi bir ilgisi yoktur. Bunun biraz daha inkılapçılık ilkesiyle bir ilgisi vardır. Yepyeni bir sistem diyoruz. O yüzden cevap şıkkımız Ceyhan diyoruz gençler. onuncu sorumuza geçelim. Önce bir içimizden okuyalım. Doğrudan kelimesini burada altını çizelim yine biz de gençler. Önce bir kısa bir süre okuyalım, sonra beraber çözelim.
Evet, burada yine bize e, alacağımız doğrudan milliyetçilikle ilgilidir diyor. Ekonomik bağımsızlığın gerçekleşmesi. Dikkat edelim, ekonomik bağımsızlık demiş. Bir bağımsızlıktan bahsetmiş. Hemen neyi alıyoruz? Milliyetçiliği burada alıyoruz. Hatta diğerlerini de eşleştirebiliriz. Sınıf ve cinsiyet ayrımının reddedilmesi burada eşitliğe değinmiş. O zaman hangi ilkeyle ilgilidir bu? Halkçılık ilkesiyle ilgilidir diyoruz. Birlik ve beraberlik hemen alalım. En çok ön plana çıkan anahtar kelimemizde milliyetçilikte. Dikkat edelim. Herkesin kanun önünde eşit sayılması. Yine burada eşitçiliğe değinmiş. Halkçılık diyebiliriz. O zaman cevap şıkkımız nedir gençler? bir ve üç diyoruz. Ve on birinci sorumuza geçiyoruz. on birinci sorumuzu yine içimizden kısa bir süre okuyalım. Evet, beraber yapabiliriz. Yukarıdaki gelişmeler Atatürk ilkeleriyle eşleştirildiğinde hangisi doğrudur diyor gençler. Şimdi miladi takvimin kabulü, bizim Osmanlı'da kullandığımız iki takvim vardı. Hicri ve Rumi takvim. Bunlar kaldırılıyor. Yerine yeni bir takvim getiriliyor. Burada yine bir köklü değişiklik görüyor muyuz? Evet, görüyoruz.
Evet.
Miladi takvim kimin kullandığı bir takvim ayrıyeten gençler? Avrupa'nın kullandığı bir takvim. Yine çağdaşlaşma yolunda bir adım olduğunu görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. O zaman miladi takvim hangi ilkemizle ilgilidir? İnkılapçılık ilkesiyle ilgili. Bakalım burada bir duralım. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Yine burada Türk kelimemizi aldık. Hangi ilkeyle ilgiliydi? Milliyetçilik ilkesiyle ilgiliydi.
Milliyet.
Evet. Birinci beş yıllık kalkınma planı. Bakın anahtar kelimemizde kalkınma planı, devletçilikte. Ee, yine aynı şekilde devletçilik diyoruz. O zaman cevap şıkkımız Bursa gençler. Bakın hep dikkat ediyorsanız böyle anahtar kelimelerimizde biraz da yorum yaparak ilerliyoruz. Nokta atışı yapmaya gayret gösterelim. on ikinci soruyu, son sorumuzu okuyalım. Sonrasında bu soruyu da çözerek föyümüzü bitirelim.
Cumhuriyet döneminde yapılan inkılaplardan hangileri hem laiklik hem de halkçılık ilkesiyle ilgilidir diyor gençler. Kılık kıyafet devrimi. Şimdi kılık kıyafet devrimiyle e, mesela şunu söyleyelim. E, din adamlarının o dini kıyafetlerle dışarı çıkması yasaklanmıştır. Sadece gerekli görülen yerlerde giymesi e, kararlaştırıldı. Mesela camide giyilmesi gibi. Nerede ibadetini yapacaksa veya nerede gerekliyse orada giyecekti. Niye toplumsal alanda yasaklandı? Örneğin diyelim ki şöyle bir imam sakallı cübbeli dışarı çıktığında e, hani biraz daha ona ilgi duyulabiliyor veya ön plana çıkabiliyor. Bu da e, eşitlik ilkesine aykırıydı. Tek tip kıyafet dönemine geçildi. Yani biz bunu kılık kıyafet devriminin hem laiklik ile hem de halkçılık ile ilgili olduğunu anlıyoruz. Medeni kanunun kabulü yine e, hukuk ve din ilişkisiydi. Bunu hatırlarsanız. Osmanlı'da mecelle vardı. E, mecelle ile beraber e, ne oluyordu gençler? Mecelle demek dine göre belirlenen bir hukuk kuralıydı. Medeni kanunla tamamen çağdaş bir hukuk kuralları benimsenmiş oldu. Halkçılık ne ilgisi var e, medeni kanunun? Medeni kanunla mesela gençler kadınlara birçok hak veriliyor. Mesela e, mirasta eşitlik, boşanma hakkı, istediği mesleği seçme hakkı. O zaman e, medeni kanun kadın erkek eşitliğinin sağlanmasında önemli bir faktör. E, yine halkçılık ilkesiyle de ilgili olduğunu anlıyoruz. Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasının e, bir ilgisi yoktur. O zaman cevap şıkkımız Ceyhan diyoruz gençler. Burada e, kapatacağım. Kapattıktan sonra yine diğer föyümüzde diğer hafta devam ederiz gençler. Görüşmek üzere.